Doğa Öktem, ortağım Tankut Aykut ile birlikte iki bin on dörtten beri Öktem Aykut Sanat Galerisi'ni yürütüyoruz.
Ee, bir, bir cins çatı galerisiyiz, şemsiye galerisiyiz. Ee, farklı temalarla ilgilenen, farklı mecralarda kendilerini ifade eden, farklı komünitelerle ilişkilenen sanatçıların bir aradalığından medet umuyoruz. Ee, onların bir aradalığının bizimle anlam kazandığını düşünüyoruz. Artweeks'e biz ilk kez katılacağız. Ee, bu konuda heyecanlıyız e, ve iyimseriz de. Artweeks gibi organizasyonların hem dünyada e, daha çok önem kazandığını görebiliyoruz. Biz kendimizi daha yakın hissediyoruz. Ee, ve de e, bunun Türkiye'de de yani Artweeks'le e, iyi bir modelinin oturacağını düşünüyoruz.
İki heykel sanatçısı, Koray Ariş ve Belçikalı Steen Ank. Onun dışında Begüm Yamanlar fotoğraf sanatçısı, Dorian Sarı bizim bu sezonun başında ilk defa sergisini açtığımız ve daha sonra F I A K'ta solo standını sergilediğimiz İsviçre'de yaşayan Camila Rocha, Mert Öztekin ve Sinan Loji. yedi kişilik, yedi sanatçılık bir sunum olacak.